Herkese merhaba ve yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Ve bugün Crash Bandicoot oynayacağız. PlayStation 4'teki yeni oyunu, daha doğrusu eski oyunlarının remake'i tarzında bir şey. Yeni oyundan kıyasla ve ikinci oyundan başlayacağız. Çünkü ben birinci oyundaki yapılacak neredeyse her şeyi yaptım çoktan. Şimdi öncelikle şey demek istiyorum. Bu seri henüz ne kadar devam edecek veya oyunun tamamını oynayacak mıyım emin değilim. Bu tamamen size bağlı veya kaç kişinin istediğine bağlı. Evet, lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Zaten benim çocukluğumda bol bol oynadığım ve acayip sevdiğim bir oyundur Crash benim. Yeni oyunu çıkacak hakkında söylentiler olduğunda umudum vardı. Sonra eski oyunlarının yeniden yapılışının çıktığını duyunca üzüldüm açıkçası. Çünkü bunlar zaten benim oynadığım oyunlar. Direkt yeni bir oyun çıkmasını tercih ederdim remake yerine ama yıllardır hiçbir şey almıyorduk. Hiçbir şey almamaktan iyidir yine, değil mi? Burası ayrıca birinci oyunun sonu. O Zeppelin'in üstünde dövüşüyorlar ve daha sonra yere düşüyorlar.
<laughs> Crystals, of course. No!
<laughs> Bir yıl sonra.
But Dr. Cortex, to reach full power, we need not only your master crystal, but also the remaining 25 slave crystals from the surface. How do you expect to retrieve them when we don't have any Earthbound operatives?
25 kristal, bir de ana kristal varmış. Onların hepsine ihtiyaçları varmış.
You fool!
Seni aptal.
Do you think I'm unaware of the situation?
Durumun farkında değil miyim zannediyorsun?
Don't have any friends left on the surface.
Fakat yeryüzünde hiçbir arkadaşımız kalmadı.
Then we'll need to find an enemy.
O yüzden bir düşman bulmamız lazım diyor. Ve burada da Crash. Altyazıları açsam daha kolay olurdu büyük ihtimalle ama.
Crash! My battery is fried. Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me.
Teşekkürler Hüsnü. Tamam. İşte başladık. Yay. Zıplama, dönme ve eğilme tuşu var. Onun dışında da bir şey yok ve kaç tane şey topladığımızı gösteren bir yukarıda bar var. Çok komplike bir oyun değil zaten ve dediğim gibi normalde çok eski bir PlayStation 1 oyununun yeniden yapılışı olduğu için mantık olarak oldukça basit. Sadece grafikleri iyileştirilmiş ayrıca. Neredeyse her şey aynı oyunun dışında. Sadece farklı karakterler kullanabiliyoruz oyunun belli yerlerinde. Mesela biraz önce bilgisayar kullanan arkadaşı kullanabiliyorduk ilk oyununda istediğimiz bölümlerde. Çoğu bölümde, her bölümde değil. Onun gibi ufak farklar var ama eski oyunlarıyla aynı şey sayılır. Genel olarak. Evet. Ayrıca ilk bölümü birazcık kısa tutacağım. Çünkü ne kadar kişi bunu istiyor çok emin değilim. Duruma göre uzatıp kısaltacağız.
İkinci oyundan başlamam çok büyük bir sorun yapacağını da zannetmiyorum. Çünkü çok hikaye bir oyun değil açıkçası. Niye öyle olsun yani? Ve normalde ben odada ışıklandırmayı... Bir dakika.
Well, well, well.
Şurası bir geçsin.
If it isn't Crash Bandicoot, welcome.
Evet. Eğer bu Crash Bandicoot değilse.
I apologize for the crude means used to bring you here, but I'd rather expect a written invitation would have been turned down. I need your help.
Kendi konuşmamdan duyamadım cümle tamı. Yardımına ihtiyacım var.
Surrounding you are a series of 5 doors. Through each door lies a well-hidden crystal.
Etrafında 5 tane kapı var. Ve her kapıda iyi saklanmış bir kristal var.
The crystals look like this.
Buna benzeyen kristal.
Bring me the crystals, Crash. That is all I will say for now. We will speak again.
Kristalleri bana getir. Senden istediğim tek şey bu şu an diyor ve başladık. Evet. Oyunda bu şekilde farklı temalarda bölümlere gireceğiz ve zaten muhtemelen oyun çıkalı bir süre oldu. Daha önce bir YouTube kanalında görmüş olma ihtimaliniz çok yüksek oyunu. Yani çok fazla açıklamaya gerek duymuyorum. Oyun basit zaten mantığı. Şey diyecektim, normalde ışıklandırmayı düzgün tutmak için perdeleri kapatırım ve ışığın yüzüme gelecek şekilde olmasını sağlarım videolara başlamadan önce. Fakat şu an öyle bir şey yapamam. Öyle bir şey yaparsam alev alırım. Acayip sıcak şu an hava burada. Dolayısıyla bu Crash serisinde ve bundan sonraki videoların bir kısmında kamera çok düzgün gözükmeyebilir videoyu akşam çekmiyorsam. Şimdi bu oyunda genel olarak her bölümde toplanacak şeyler oluyor. Neler var? Eğer bölümdeki bütün kutuları kırarsanız belli bir kristal kazanıyorsunuz. Onun dışında bölümlerde bir o uzun ince kristallerden bulabiliyoruz. Oyunun asıl amacı o zaten. Bir de bölümü yeterince hızlı bitirirseniz de farklı bir şey daha alıyorsunuz. Yani toplayacağınız 3 şey var ki her bölümde bunların üçünü topladığınız zaman oyunu tam anlamıyla bitirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ben bölümü ilk oynayışımda etrafı mümkün olduğunca keşfederek ve bütün kutuları kırarak oynayacağım ki en baştan kristalleri alabilelim diye. Yani <laughs> evet. O bakımdan çok hızlı bir şekilde ilerlemeyeceğim en azından bölümleri ilk oynayışımda kısacası. Ve ayrıca ikinci oyununda var mıydı çok hatırlamıyorum. Çünkü ben bunu oynarken çok küçüktüm ve tek <laughs> umurumda olan şey oyunu bitirmekti. Dolayısıyla bunları falan toplamadım kendim oynuyorken küçükken. Birinci oyununda bazı bölümlerde özel bölümler oluyor ki bu özel bölümlerde eğer hiç ölmeden ve bütün kutuları kırarak geçerseniz özel bir gem açıyorsunuz ki bu da diğer bölümlerde gizli geçişler açıyor size. İlk oyununda böyle bu. Eğer o gizli geçişlere girerseniz ise orada daha fazla kutu var. Yani her bölümdeki bütün kutuları ilk deneyişte kıramıyorsunuz. Önceden başka bir bölümü ölmeden geçip oradaki gemi açmanız gerekiyor falan. Yani Oyunun mantığı basit fakat yapılabilecek her şeyi yapmak istiyorsanız biraz komplikeleşebiliyor işler diyebilirim. Azıcık. <laughs> Evet. Tamam. Ve eğer seri devam ederse uzun süre boyunca ben büyük ihtimalle şey yapacağım. YouTube'daki seride sadece bütün bölümlerdeki bütün kutuları kırarak oynayacağız. Daha sonra yayında da belli bir süre geçmeden bölüm bitirme görevlerini yapıp oyunu tam anlamıyla bitiririz yani. İlk bölüm zaten herhangi bir zorluk veya sıkıntı yok. Arkada kutumu bıraktım biraz önce. Hayır, sadece kutu şeklinde bir kayaymış. Ne kadar harika. Bayağı bir kutu atlamışım sanki. 29-62. Hı. Hiçbir fikrim yok nerede atladığımla ilgili. Gizli bir geçit vardı, ben göremedim. Büyük ihtimalle. Böyle atladığım yerlere de daha sonra geri geleceğim. Şu anda sadece ilk bölümden etrafı didik didik aramamı izlemenizi istemiyorum. İlk bölümde biraz hızlı ilerleyelim. Ben sonra buralara dönüp toplarım toplamadığımız kristalleri. Asıl önemli olan kristali aldık zaten. Geri kalanı sadece isteğe bağlı diyebiliriz. Evet. Birinci kristali aldık.
Well done, Crash.
İyi iş başardın Crash.
I knew I could rely on you.
Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Now listen carefully. These holograms are hard to maintain.
Şimdi dikkatli dinle. Bu hologramları şey yapması zor, tutması.
During the course of my intellectual pursuits, I have stumbled across a force that threatens to destroy the world. The crystals are the only means of containing it.
Dünyayı yok etmeyle tehdit eden bir güçle karşılaştım.
The fate of the world is at stake. It is imperative, therefore, that you bring them to me.
Bir dakika.
Are you there, Crash? Crash? Crash!
Crash orada mısın? Crash, Crash.
Are you there, Crash? Are you there, Crash?
Tamam. Diyor ki dünyayı yok etmekle tehdit eden bir tehditle karşılaştım. Biraz garip bir cümle oldu ama <laughs> anladınız ana fikri. Ve onu durdurmanın tek yolu kristalleri toplamak. O yüzden kristalleri benim için toplamalısın ve onları bana getirmelisin diyor bize. Sevgili Cortex dayımız. Yani biz de ona getireceğiz. Eminim kötü planı yoktur. Tamam. Snow Go. Ha evet. Gizli yeri keşfedersek ve o taraftan bitirirsek buradan bir special gem açacakmışız. Biraz önce öyle yazdım mesela. Bakalım gizli yeri keşfedebilecek miyiz? Genelde ilk oynayışta keşfetmek zor oluyor ama bu nitrolara değdiğiniz anda direkt yok oluyorsunuz. Anında ölüyorsunuz. Kırmızı TNT'ler üstüne zıpladıktan 3 saniye sonra patlıyor. Yani. Burası da buz temalı bir bölüm. Eğer hareket edebilirsem. Hangi oyunda buz temalı bölümler eğlenceli oldu ya? Şuna bak, yürüyemiyorum. Heh. Tamam.
Foklar var tabii ki. Niye olmasın? Evet. Bunlar kutudan sayılmıyor. Çünkü zaten eğer değersek ölüyoruz. Dolayısıyla kırmamız gereken bir kutu değil onlar. Bam. Ve eğer çok can istiyorsak bunların üstünde böyle sekebiliyoruz uzun bir süre ama ben genel olarak onları direkt kıracağım. Ve oralarda ezilebiliyoruz, evet. Ben geçerken aşağı düşüyormuş. Tamam, o da olur. Demek ki bu oyunun da ölmeden geçmek değil de farklı bir yol oluyor gizli. Oraya gidince o özel gemleri kazanabiliyoruz. Bir önceki bölümde de o yüzden o kadar fazla kutu atladım. Çünkü gizli bir yol vardı. Mesela burası gizli yol. Bonus, evet. Evet. Onu direkt kıralım, uğraşmak istemiyorum. Ve şunları da alalım. Buradan 10 tane daha ekstradan kutu alacağız derken aşağı düştüm. İlk ölüm oldu bu da. Kontrollere alışmam biraz sürecek. Zaten bonus ölünce canınız gitmiyor. Yani istediğiniz kadar ölebilirsiniz bonus bölümlerinde. Can da çok büyük sorun olduğundan değil ama yani yine de bu da bir bilgi değil mi? Tamam, 10'da 10. Hepsini aldık. Hoş. Geride bakmam gereken bir şeyler var mı, unuttuğum kutu falan? Acaba? Galiba yok. Her neyse. Tamam, üstlerine falan sekmem gerekmiyor. Üstlerinde sekerek gideceğimi düşünmüştüm aslında. Ve buradan aşağı. Hey. Geride bir şey var mı? Evet, var. <laughs> Büyük ihtimalle bununla gizli yolu açtım gibi geliyor. Çünkü yeşil bir şeye bastık. İleride farklı bir yer olacak. Değil mi? Bu bölümdeki gizli yeri bulmaya çok yakınım en azından. Bir öncekini kaçırmış olsam da. Aman, elmalar kalıversin. Burayı nasıl açacağız? Ha, şu tepede. Aynen. Şimdi oraya bunu kırmadan çıkmam lazım bir şekilde. Evet. Tamam. Yukarıdaki switch'e bastım ve şimdi buradaki kutular geldi. Tamam. En azından bu bölümde bütün kutuları kırma şansım daha yüksek gibi. Ya da değil eğer burası bölümün sonuysa. Yo, 74'e 74. Hey. <laughs> Tamam. Burayı tamamladık. Harika.
İlk bölümde benim biraz önce geriye dönüp açtığım switch gibi böyle <laughs> unutup kaçırdığımız bir şey var demek ki. Onu atladık, yapacak bir şey yok. Yüklenme ekranları biraz kötü. Benim en büyük şikayetim o açıkçası bu oyunla ilgili. Sanki normal en eski oyununda bile bu kadar fazla yüklenme ekranı yoktu gibi geliyor. Ve de dans ediyoruz tabii ki. Harika. Ve bir tane daha.
So, you are helping Cortex gather crystals.
Yani
Yet you have acquired a gem. <laughs> Interesting. <laughs> Well, Crash, <laughs> know this. As long as you are allied with Cortex, you are my sworn enemy, and I will do anything in my power to stop you. <laughs> If the fate of the world is truly your concern, you must gather the gems, not the crystals. If you obtain all 42 gems, I can use them to focus a laser. <laughs> Ah, yes, a laser beam that will destroy Cortex and the space station he has created.
hepsini çevireceğim biraz aklımda kalan kısmını.
Until then, I must use my forces to stop you <laughs> from gathering crystals. <laughs>
Peki. Diyor ki Cortex'e yardım ettiğin sürece benim düşmanımsın ve kristalleri topluyorsun. Fakat kristalleri toplarken gemleri de topladın. Gem dediği biraz önce aldığımız beyaz kristalimsi şeyler. Eğer gemlerin hepsini bana getirirsen bir lazer ışınıyla Cortex'in gemisini yok edebilirim uzaydaki diyor. Yani bunları toplamayı bırak, gemleri topla. Böylelikle Cortex'i yok edelim diyor. Kısacası. Evet. Bakalım altyazıları açabiliyor muyuz? Hayır. Heh, ben size çeviririm o zaman bu şekilde. Altyazı olmayacak ne yazık ki. Tamam. Sorun değil. Sorun değil. Diğer bölüme geçelim.